Metropol Eğitim Kurumları konu anlatımlı ders videolarına tekrar hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle trigonometri konusuna ait ters trigonometrik fonksiyonlar bölümünü incelemeye devam edeceğiz. Bugünkü videomuzda arktanjant ve arkkotanjant fonksiyonlarını inceleyeceğiz. İlk olarak arktanjant fonksiyonuyla başlayalım. F fonksiyonuna biz tanjant der, dersek f eksi bir fonksiyonuna arktanjant diyeceğiz. F fonksiyonunun yani tanjantın tanım kümesi reel sayılar eksi pi bölü iki ve üç pi bölü iki noktalarıdır. Değer kümesi ise reel sayılardır. Biz bir fonksiyonun tersini aldığımız için fonksiyonun birebir ve örten olduğu aralığı bulmamız lazım. Tanjant fonksiyonunun birebir ve örten olduğu aralık eksi pi bölü ikiden, eksi pi bölü ikiden pi bölü ikiye kadar olan açık aralıktır. Pi bölü iki ve eksi pi bölü ikide tanjant fonksiyonu tanımlı bir fonksiyon değildir. Dolayısıyla f eksi birin tanım kümesi reel sayılar, değer kümesi ise eksi pi bölü iki ve pi bölü iki açık aralığıdır. Sevgili arkadaşlar, arksinüs ve arkkosinüs için yazdığımız notları arktanjant için de yazabiliriz. Bu notlardan birincisi, bu notlardan birincisi not bir diyelim. Arktanjant x, arktanjant x eşittir y ise tanjant y eşittir x olacaktır. İkinci notumuz not iki. Arktanjant tanjant x eşittir x'tir ya da tanjant arktanjant x eşittir x'tir. İkinci fonksiyonumuz arkkotanjant fonksiyonunun incelenmesinde ise biz f fonksiyonuna kotanjant dersek f eksi bire arkkotanjant diyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, kotanjant fonksiyonunun tanım kümesi r eksi sıfır pi noktalarıdır. Değer kümesi ise r'dir. Biz kotanjant fonksiyonunun tersini alacaksak kotanjant fonksiyonunun birebir ve örten olduğu aralığa bakacağız. Kotanjant fonksiyonunun birebir ve örten olduğu aralık sıfırdan pi'ye olan açık aralıktır. Sıfırdan pi'ye olan açık aralıktır. Dolayısıyla f eksi birin tanım kümesi reel sayılardır. Değer kümesi ise sıfır pi açık aralığı olacaktır. Şimdi örnek sorularımızda konumuzu işlemeye devam edebiliriz. Arktanjant kök üç eşittir soru işareti diyor.
Arktanjant kök üçün değerine ben x diyeyim. Dolayısıyla tanjant x'in değeri, tanjant x'in değeri kök üç olacaktır. Tanjant fonksiyonu kök üç değerini iki noktada verir. Bunlardan birisi birinci bölgedir, ikincisi ise üçüncü bölgedir. Yalnız üçüncü bölge arktanjant fonksiyonu için bir değer kümesi elemanı değildir. Dolayısıyla biz tanjant fonksiyonunun kök üç değerine eşit olduğu birinci bölge açısını bulacağız. Bu da altmış derecedir. Bu da pi bölü üç şeklinde gösterilir. İkinci sorumuzda ise arkkotanjant eksi birin değeri isteniyor. Bu değere yine x diyelim. Kotanjant x'in eksi bire eşit olduğunu söyleyebiliriz. Kotanjant fonksiyonu ikinci bölgede ve dördüncü bölgede bize negatif değerler verir. Yalnız dördüncü bölge arkkotanjant fonksiyonunun değer kümesinde olmadığı için biz ikinci bölgede bize eksi bir veren kotanj, kotanjantı eksi bir yapan açıyı sonuç olarak yazacağız. Kotanjant fonksiyonu bize ikinci bölgede yüz otuz beş derecede yani üç pi bölü dörtte eksi bir değerini verir. Sevgili arkadaşlar, üçüncü sorumuzda ise sinüs iki çarpı arkkotanjant ikinin değeri isteniyor. Arkkotanjant ikiye biz alfa diyelim. Sorumuz bizden sinüs iki alfayı istiyor. Kotanjant, arkkotanjant iki alfa ise kotanjant alfanın değeri ikidir. Dik üçgen çizersek kotanjant fonksiyonu, kotanjant fonksiyonu komşu bölü karşıdan iki, bir, hipotenüs ise Pisagor teoreminden kök beş olarak bulunacaktır. Sinüs iki alfanın değeri iki çarpı sinüs alfa çarpı kosinüs alfadır. Sinüs alfa değerimiz bir bölü kök beş, kosinüs alfa değerimiz de iki bölü kök beştir. Bu işlem yapıldığında dört bölü beş değerini buluruz. Bu da sinüs iki alfanın ya da sinüs iki çarpı arkkotanjant ikinin değeridir. Sevgili arkadaşlar, dördüncü örneğimizde ise tanjant arkkotanjant x ifadesinin değeri isteniyor. Arkkotanjant x'e biz alfa diyelim. Eğer arkkotanjant x alfa ise kotanjant alfa, kotanjant alfa x'e eşittir. Soru bizden tanjant alfa istiyor. Kotanjant alfa x ise tanjant alfa bir bölü x'e eşit olacaktır. Beşinci örneğimizde ise arktanjant bir bölü iki ve arktanjant bir bölü üç değerlerinin toplamı isteniyor. Şimdi burada verilen değerler, yani bir bölü iki ve bir bölü üç değerleri tanjant fonksiyonu için bilindik değerler değildir.
Onun için biz arktanjant bir bölü ikiye alfa, arktanjant bir bölü üçe de beta diyelim. Sorumuz bizden alfa artı beta'yı istiyor. Sevgili arkadaşlar, benim bu sorunun cevabını bulabilmem için ters olmayan bir trigonometrik fonksiyon kullanmam lazım. Ben her iki ifadenin de tanjantını alıyorum. Yani tanjant alfa artı beta'yı hesaplayacağım. Tanjant alfa artı beta'yı hatırlayalım. Tanjant alfa artı tanjant beta bölü bir eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta'dır. Tanjant alfa değeri bir bölü ikiye eşittir. Tanjant beta değeri bir bölü üçe eşittir. bir eksi bir bölü iki çarpı bir bölü üçten burası beş bölü altı yapar. Payda da yine beş bölü altı yapacaktır. Tanjant alfa artı beta bire eşittir. Sevgili arkadaşlar, tanjant bize kırk beş derecedeyken, kırk beş derecedeyken bir değerini verir. Dolayısıyla alfa artı beta, yani sorumuzun cevabı kırk beş derecedir ya da pi bölü dörde eşittir. Bu dersimizin son sorusu olan altıncı örneğimizde devam ediyoruz. Arktanjant x, arkkotanjant y'ye eşit ise x çarpı y değerinin sonucu bizden isteniliyor. Sevgili arkadaşlar, arktanjant x'e alfa dersem arkkotanjant y'ye de alfa demek zorundayım. Dolayısıyla tanjant alfa, tanjant alfa x'e eşittir. Ve bunun dışında, bunun dışında kotanjant alfa da y'ye eşittir. Bizden x çarpı y değeri isteniliyor. isteniliyor. X yerine tanjant alfa, y yerine kotanjant alfa yazarsam tanjant alfa çarpı kotanjant alfa değeri bire eşit olacaktır. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda da bu soruyla beraber dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Gelecek derslerimizde, gelecek videolarımızda tekrar görüşmek dileğiyle.